Üçüncü Göz Danışmanlık Kurucusu Ekonomist Hikmet Baydar şu an hattımızda. Sayın Baydar, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, yatırımcıyı yüksek faize ezdirmeyiz. Bu e, sözü dündendir. E, akıllarda kalan belki de en önemli cümlesiydi. Yatırımcıyı yüksek faize ezdirmeyiz. Bugün Merkez Bankası para politikaları toplanacak, e, toplantısı yapılacak ve e, faizle ilgili bir karar alınacak. Haliyle gözler Merkez Bankası'nda tahminler yapılıyor. Geçen haftadan bu yana özellikle e, yapılan tahminler faizin arttırılacağı yönünde. Faizler arttırılacak ise eğer, hani tahmininiz var mı öyle sorayım önce. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklaması ne anlama geliyor? Yatırımcıyı yüksek faize ezdirmeyiz. E, faiz yükselirse ne olacak?
Şimdi e, tabii bu sözün ben de arkasındayım. Aynı fikirdeyim. Yatırımcıyı e, yüksek faize ezdirmemek lazım. Çünkü faiz e, sonuçta girdilerden bir maliyet. Bu maliyeti de biz enflasyon olarak yaşıyoruz. Yani faizler ne kadar yüksek olursa enflasyon da o kadar yüksek olur. Ancak e, tabii faizlerin düşük olabilmesi için ülkenin bazı ödünler vermesi lazım. Nedir bu? E, büyüme hızını düşürmesi lazım. Çünkü büyüme hızını ne kadar artırırsak o kadar çok faiz vermek zorundayız. Neden? Çünkü o kadar çok kaynağa, e, sermayeye ihtiyacımız var. O üretimi gerçekleştirmek için ve dolayısıyla o dış kaynakta bir bedel istiyor bizden.
Evet.
O bedel nedir? Reel getiri. O reel getirinin adını iyi koymamız lazım. E, Nisan-Mayıs aylarında e, Merkez Bankası'nın faizi indirmesi konuşulduğu sıralarda e, bir başka televizyon kanalında, o zaman sizlerle e, yayına çıkmıyorduk. E, o esnada e, Merkez Bankası'nın faizleri düşürmesi konuşuluyordu piyasada ve benim ben de düşürmemesi gerektiğini söylemiştim. E, çünkü reel faizler sıfıra inecekti ve reel faizler sıfıra indiği zaman yatırımcı bir getiri elde edemeyeceğini gördüğü zaman döviz gibi, altın gibi farklı enstrümanlara yönelir.
Evet.
Dolayısıyla e, bankaların kredi kaynağı mevduatlar, bu mevduatlar azalırsa bankalar e, kredi veremez duruma gelir. O yüzden de bu riski gördüğüm için Merkez Bankası'nın bu oyuna gelmemesi gerektiğini sürekli ifade ettim ama maalesef oyuna geldi. Ve e, enflasyon sekiz buçukken ki daha sonraki dönemde e, enflasyonun yüzde on ikiye kadar çıkacağını bekliyordum. Piyasada buna yakın bir beklenti içerisindeydi. Enflasyon da on ikileri geçti bir ara e, hatırlarsanız.
Evet. Hı hı.
E, dolayısıyla Merkez Bankası ne yaptı? Burada kısa süre içerisinde tükürdüğünü yalamak zorunda kaldı ve tekrar faizleri yükseltti. Bir Merkez Bankası'nın sık sık politika değişikliği yapması doğru bir şey değil. Demek ki geleceği iyi öngöremiyor. Artı e, Merkez Bankası'nın temel görevi parasal istikrarı sağlamaksa kurların böyle abuk subuk hareket etmesini veri olarak alma şansı yok. Neden? E, kurlar böyle oynadığı zaman maliyet enflasyonu yaşıyor. Sayın Cumhurbaşkanı faizlere e, Üreticiyi ezdirmeyiz, reel sektörü ezdirmeyiz derken aslında abi öbür taraftan da kurlardaki oynaklıklardan da reel sektörün yüksek maliyetler e, oluşturması nedeniyle e, sonuçta tüketici de eziliyor. Yani burada e, kimin ne kadar ezilmemesine iyi bakmamız lazım. Şu an dolar iki liradayken hepimizin satın alma gücü daha yüksekti. Dolar sekiz liraya geldiği zaman hepimizin satın alma gücü ciddi şekilde düştü.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye fakirleşti. Kaldı ki devlet de fakirleşti. Neden? Çünkü bir dolarlık Eurobond ödemek için daha önce iki liralık e, bir e, vergi alması gerekiyordu. Böylece o iki lira Eurobond ödeyecekti. Şimdi sekiz lira vergi alması gerekiyor. O Eurobond'u, aynı Eurobond'u geri ödemek için. Dolayısıyla burada faiz kavramına bizim reel getiri olarak bakmamız lazım. Nominal faizler e, ne kadar e, enflasyonun altında kalırsa o kadar yatırımcının Türkiye'ye gelmemesi, bankalara kaynak oluşturmaması ve reel sektöründe kredi bulamaması anlamına geliyor maalesef. İnşallah sıfır enflasyon dönemlerinde çok cüzi rakamlara ineriz.
Peki
Avrupa'da büyüme düşük, Avrupa'da büyüme düşük. E, o yüzden de faizler de düşük. Neden? Çünkü çok fazla sermaye talebi gelmediği için e, bankalar birbirleriyle rekabet ediyor kredi vermek için. Ama bizde öyle değil. Bizde en az yüzde dokuz, yüzde beş, yüzde on büyümeler olduğu için e, şirketlerin daha fazla sermayeye ihtiyacı var. Hem büyümek hem de daha fazla üretim yapabilmek için. Bu durumda dış kaynağa ihtiyaç duyuyorlar. O dış kaynakların önemli bir kısmı da kredi. O yüzden de bunu, bu gerçeği, Türkiye gerçeğini de bir kenara koymamamız lazım.
yani büyüme hızı kulağa hoş geliyor tabii.
Buyurun.
Ee, hep hoş geldi büyüme hızı. Ee, ancak bunun da bir götürüsü olduğunu izah ettiniz. Çok önemliydi bu. Şimdi e, ben bakıyorum dolara, euroya ve altına. E, toplantı öncesi hani düşüş trendi iyice hissediliyor. Yani dört yüz elli yediyi gördü şu an gramın altı, e, altının gramı. Ee, yine çeyrek yedi yüz kırk dokuz, yedi yüz ellinin altına düştü. Dolarda ve euroda bir düşüş var. Yani toplantı öncesi bu ne anlama geliyor? Yani böyle bir düşüş hemen toplantı öncesi hızlı olması.
Şimdi toplantı öncesinde düşüş var ama borsada da sanıyorum düşüş var. O yüzden de e, borsa da aslında ekonominin bir göstergesi olarak kabul edilir. E, şimdi e, son zamanlarda borsada da büyük bir dalgalanmalar var biliyorsunuz.
Evet.
E, bir kere doların şu anki işlem gördüğü fiyat yedi altmış dört yedi altmış beş bandında. Euro'da dokuz sıfır beş dokuz sıfır altı bandında işlem görüyor Türk lirası karşılığı.
Hı hı. Evet.
Ama burada şuna dikkat etmemiz lazım. Ben e, Euro dolar paritesindeki yukarı hareketten dolayı E, Euro'nun e, biraz daha prim yapmasının ertelendiğini düşünüyorum. Yani döviz sepeti bazında olaya bakmamız lazım. Daha gerçekçi e, görebilmemiz için. Döviz sepeti bazında da şu anki fiyatlar sekiz otuz altı civarında, çok büyük bir değişiklik yok. Yani daha önceki günlere baktığımız zaman e, çok büyük bir değişiklik yok. Mesela e, son dört beş gündür, bir haftadır neredeyse döviz sepeti hemen hemen aynı sekiz elli seviyelerinde oyalanıyor.
Evet.
E, ancak e, dokuz on birden önce e, döviz sepeti e, daha yüksek seviyelerdeydi. dokuz yirmi dokuzlara kadar yükselmişti. Şu an sekiz elli, e, sekiz otuz altılarda. Dolayısıyla üç günlük bir düşüş gösterdikten sonra yaklaşık on ikisinden beri hemen hemen döviz sepeti aynı. Yani dövizdeki dalgalanma tamamen pariteyle alakalı. Döviz şu an beklemede ve aynı yerde adeta e, cetvelle çizilmiş gibi sekiz otuz beş döviz sepeti. Hatta e, izleyicilerimiz bu hesabı da çok rahat yapar. yüzde elli dolar, yüzde elli euro değerini topladıkları zaman bu rakamı bulacaklar. E, dolayısıyla sekiz otuz beş e, daha fazla aşağı düşer mi? Emin değilim. Çünkü e, bu seviyelerde önemli destekleri var. E, Merkez Bankası kararından sonra bir hareket yapılabilir.
Hı hı.
E, dolayısıyla ya Merkez Bankası gene ya, yanlış yaptı dedirtmek için, Merkez Bankası'nın üzerine gidebilmek için belki böyle bir hareket yapılabilir. O yüzden de ben biraz şüpheli yaklaşıyorum. E, Merkez Bankası faiz değişikliğinden sonra bir hareket olacağı kesin e, ve bu hareketin de e, dövizde yukarı yönlü olma ihtimalini biraz daha fazla görüyorum. Neden? Çünkü borsa şu an düşüşte ve ilk tepkiyi satışla veriyor.
Evet.
E, dolayısıyla dövize alım tepkisi öğleden sonra gelme ihtimali e, o yüzden biraz daha fazla gibi görünüyor bende.
Yani merak edilen konu oydu aslında. Toplantı sonrası çıkı alınacak karar dövizi nasıl etkileyecek, altını nasıl etkileyecek?
Evet, evet.
Siz dövizi biraz daha yukarı yönlü harekete geçirecek dediniz. Altında da durum aynı mı olur?
Geçebilir.
Altında peki?
Altına da hemen bakayım. Altın zaten e, yurt dışındaki e, altın onsa baktığım zaman altında e, bir aşağı trend olduğunu, ancak onun da destek seviyelerinde olduğu için bu trendin çok agresif olmayacağını düşünüyorum. Altın onsu lütfen yakından takip edelim. Çünkü gerçekte altının değerini o gösterir. Şu an son fiyatları altın onsun e, bin sekiz yüz altmış civarında. E, ancak bunun bin sekiz yüz kırklara kadar düşme ihtimali var. Çünkü orta vadeli aşağı sinyalleri altında yurt dışında devam ediyor. Ancak e, altın T L dövizden çok etkilendiği için dolar yukarı giderse altın T L bir miktar prim yapabilir. Dövizde düşme devam ederse altın T L düşer. Ama düşüşlerde daha fazla düşer, çıkışlarda daha az çıkar. Neden? Çünkü yurt dışında altın ons dolar karşısında aşağı sinyalleri veriyor ve gevşeme eğiliminde. Bunu da unutmamamız lazım. İsterseniz Merkez Bankası'nın politika faiz değişikliği ne kadar olabilir? Onu biraz tartışalım aramızda.
Buyurun, buyurun.
Ee, şu an E, reel fa-, şeyler, e, politika faizleri on buçuk seviyesinde Merkez Bankası'nın ve on buçuktan e, cüzi miktarda bir fonlama yapıyor piyasaya.
Hı hı.
Ama e, bunun yanında Merkez Bankası'nın e, geç likidite penceresi dediği ve benim şiddetle karşı çıktığım, yani bu kadar e, çok fazla kullanmasına karşı çıktığım bir e, enstrümanı yoğun bir şekilde kullanıyor. Orada da faizler yüzde on dört yüzde on beş aralığında oluşuyor. E, faizlerde eğer bir e, sadeleşmeye gidilecekse, piyasa bunu hep konuşuyor çünkü, sadeleşmeye gidilecekse Merkez Bankası'nın şu an faizi e, on dört yetmiş beşe e, çekmesi gerekiyor.
Evet.
on dört yetmiş beşe, on buçuktan on dört yetmiş beşe, yani e, yaklaşık dört nokta yirmi beş puan yükselttiği takdirde fiilen fonladığı faize piyasayı denk getirir.
Bu olur mu?
Bana bu, e, yani bana e, eğer sadeleşmeye gidecekse bunu yapar.
Evet.
Ancak e, sadeleşmeye gitmek istemiyorsa, likiditeyi de e, kısmaya devam edecekse o zaman e, aşağıdaki on buçuğu bir e, iki üç yüz puan, iki yüz üç yüz puan civarında artırarak on üçlere, on üç buçuklara getirir ama fonlamayı da azaltır. O zaman piyasada e, dövizde yukarı hareketlerinde önüne bir miktar geçmiş olur e, diye düşünüyorum. Ama bunu yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. E, piyasanın konuştuğu, e, çünkü genellikle piyasalarda çok abartılı konuşanlar da oluyor. E, dolayısıyla beş, beş buçukta konuşuluyor.
Evet.
Eğer Merkez Bankası bu yorumları görüp de aynı hareketi yaparsa, daha önceki yapılanlar gibi e, daha sonrasında piyasa hareketliliğinin e, zaten e, Merkez Bankası ne yaparsa yapsın olacağı hareketliliği. O yüzden de e, bu oyuna gelmemesini e, diliyorum ben. E, şu an için dört yirmi beş yaparsa hem faizleri sadeleştirmiş olur hem de ortalama maliyeti bütün piyasayı da aynı noktaya taşımış olur diye düşünüyorum.
Evet.
En ideali dört nokta yirmi beş puan e, artırımdır. Ama e, bunu yaparsa e, çok büyük değişiklikler, değişiklikler oldu demektir Merkez Bankası'nda.
Bakalım. Göreceğiz bugün. Üçüncü Göz Danışmanlık Kurucusu Ekonomist Sayın Hikmet Baydar yayın konuğumuzdu. Sayın Baydar, çok teşekkür ediyoruz, katkı sundunuz.
Rica ederim. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Sağ olun, var olun.